Yağmadı, her taraf dolu oldu, sel oldu. Bu gübrenin çoğunu biz nereye satıyoruz? Bizim için bir sıkıntı var mı? Burada bu fabrika kurulmuş. Bizler ne için buradayız?
Üretmek için.
Ben üretiyorsam benim hakkımı vereceksin kardeşim. Bundan öte yol yok. Şimdi grevi biz daha önce de yaşadık. Sizler de yaşadınız. Aramızda tecrübesiz arkadaşlar da var. Yani şimdi bunun insanın mayasında var. Birinci günden de konuşmaya başlar. Üçüncü günden de, dördüncü günden de burada sözleşmeye giren heyet dışında hiç kimsenin bilgisine itibar etmeyeceksiniz. Bir şey de duyarsanız ya o şunu yapmış, bu bunu yapmış. Geleceksiniz bize, biz onun hesabını soracağız. Tamam mı? Şimdi bu grevi şimdi burada başlatıyoruz.
Arkadaşlar eğer ciddi durursanız, gözlerinize bakıyorum, şekillerinize bakıyorum. Ciddi durursanız siz kazanırsınız. Yani sendikada sahip çıkacaksınız. Sonuna kadar beraber olacaksınız. Başkasından duyduklarınızı değil. Direkt sendika şubenin başkanından öğrenerek bu işi yürüteceksiniz. Falan bunu dedi, filan bunu dedi değil. Gelir ben de burada bir yalan atarım. Gelir burada başka şeyler konuşabilirim. Ama ciddi, ciddiyet ortaklaşa kullanılır. Eğer siz kendinize sahip çıkarsanız, siz kendiniz bu işi başaracağız, biz bunun arkasında derseniz, siz sonuna kadar bu işte başarılı olacaksınız arkadaşlar. Grev en son insanın çaresi, çalışan kesimin çaresi. Eğer greve çıkmışsanız işveren düşünsün. Buradan sesleniyorum Türk İş'i temsilcisi olarak, Türk İş İl Başkanı olarak. O arkadaşlara da biz demiyoruz kıralım, dökelim, yapalım. Bura bizim emek yerimiz. Onlar kazanacak ki biz de kazanalım. Ama onlar kazanacak, bizi kenara itip de seyredeceklerse kusura bakmasın kimse. Ona da müsaade etmeyiz. Ben grevinizin hayırlı uğurlu olsun diyorum. Sonuna kadar sizin yanınızdayız. Her gün buradayız. Başkanımla birlikte ne gerekiyorsa arkadaşlarımla birlikte daha da çoğalacak. Sonuna kadar birlikte bu mücadeleyi kazanacağız. Grev hayırlı uğurlu olsun. Hepinizi gözlerinden öpüyorum.